Baba.
Çekme video ama sen niye video çekiyorsun? Çekme. Allah Allah. Onun sözü verdiği söz. Çalışmıyor oğlum sen buna.
Ya çalışacağım vallahi çalışacağım. Allah çarpsın çalışacağım.
Oğlum indirsene elini adam gibi bak bana.
Ay, çekiyor beni video.
Çekmiyor lan ne çekecek? He? E açtın anne. Bizimki lüks açıyorlar anne. Bizim su şey suyu. Yerin bir kilometre daha altından geliyormuş ondan. Git anne.
Kaç para açıyorlarmış?
16 bin lira.
Çok para ya.
40 bin lira dedi Aytaç abi. Çalışacak burada.
Vallahi çalışırım.
Sen niye iki dakikada iyileştin hemen?
Vallahi hastayım abi. Vallahi hastayım.
Demek ki psikolojik de oluyor.
Hayır yemin ederim hastayım. Vallahi midem bulanıyor.
Filmli. Ulan sen var ya az filmli değilsin lan.
Vallahi hastayım.
Oğlum yalan söyleme lan. Vallahi deme Allah'ın ismini katıp duruyorum bak.
İyi.
Deme demedim ben sana diye.
Ta
Yemin etme dedim sana değil mi? Vallahi yemin ederim deme.
hastayım. Gerçekten hastayım abi.
Yalan söylüyorsun.
Abi gerçekten hastayım.
Vallahi hastayım.
Gerçekten hastayım.
Yalan söylüyorsun.
Gerçekten hastayım.
Yalan söylüyorsun. Çalışmazsın oğlum sen buraya gelsen. Hayır çalışmazsın.
Çalışırım. E çalışırım abi.
Çalışmazsın. Sen yarın sabahtan git tamirciye devam.
Hayır ya. Allah ya.
Hayır gerçekten burada hani
Ustam dedi.
Ben istemiyorum oraya gitmek ya.
bak gelse şunu yapsa hep laf başka bir.
Vallahi ya.
Zeynep nasıl çalışıyor? Bir şey söyleyeyim.
Oğlum indirsene elini konuşuyor sana.
Bak bak bir şey söyleyeyim. Sen dinle beni ağlama.
Beni de video çekme.
Çekmiyor oğlum ne videosu salak. Telefonu bırakmış.
Ne biliyorsun ya Allah Allah. Hayır şunu yapsa bir eleman burada nasıl çalışıyor? Zeynep nasıl çalışıyor? Bir şey söyleyince tamam hemen. Bu bir dakika. Bir dakika.
Hayır Zeynep hızlı hızlı yapıyor. Seytan çok uyuşuk babam. Seytan'a bir şey söylüyorsun. Seytan kalkacak getirecek de oho.
Abi özlemedim.
Sen orada çalış birazcık. Senden memnunlar.
Abi.
Ben konuştum bugün ustanla diyor. Gelsin diyor bırakmasın işi diyor.
Hayır ya ben istemiyorum ya.
Seni çok sevmişler.
Ben sevmiyorum bunları.
Sen sevmiyor musun ona?
Sevmiyorum ben onları.
Neden sevmedin?
İstemiyorum istemiyorum.
Neden neden?
İstemiyorum ben onları.
Neden lan neden?
İstemiyorum.
Nedeni söylesene. Şş, bana bak konuşurken. Neden neden sevmiyorsun?
İşte sevmiyorum ben onları. Buraya geleyim ne olur.
Ne yapacağım burada?
Çalışacağım vallahi.
Ne, ne çalışacaksın? Ne iş yapacaksın?
Satış yapacağım valla.
Sadece satış mı? Çöp dökeceksin, dükkan temizleyeceksin, düzelteceksin.
Tamam dökerim. Tamam. Tamam.
Ben bir şey söylediğim zaman
Baba zaten onları yapıyor da biz söyle, söylemeden yapması lazım işte yani.
işte söylemeden yapması lazım ya.
Tamam yapayım. Tamam kapının önünü süpürürüm.
Ama söylüyor söylediğim halde eşim var, şu var, bu var. Annem çağırdı, ben denize gidiyorum.
Sa- sabahlara sabahlara ayaklarıma sıcak suya koyacaksın leğen içinde masaj yapacaksın tamam mı?
Tamam. Tamam.
Akşamları da masaj yapacaksın.
Tamam.
Kesin mi son kararın mı?
Son kararım.
Ayakkabılarımı da temizlersin.
Tamam temizlerim valla.
Kapıdan içeriye girdin telefonu bırakıyorsun.
Tamam. Telefonumu alın isterseniz.
Tamam. Telefonu almak mesele değil. Yok o aradı. Yok ben gideyim. Yok ben denize gideyim.
Ya ben haftada bir gün.
Herkesin haftada bir gün nasıl izni varsa senin de haftada bir gün iznin var.
Tamam. Tamam.
Abin de son karar abin de gene.
Yo çalışacak tam Sen niye
Sadece.
Abi ya gitmeyeyim oraya ya.
böyle şartlar koştun onu anlamadım.
Gitmeyeyim ya. Orası çok sıkıcı ya. Valla. Canım çok sıkılıyor orada.
Tipe bak.